Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Konya Beyşehir, Beyşehir Gölü. Şu an gözetleme kulesinden gölün etrafındaki manzarayı, arazileri, ormanlık alanları görebildiğimiz kadar gördük. Gölün gökyüzüyle birleşmesini çekebildiğimiz kadar fotoğraflarını çektik. Şimdi ise burada gölün etrafını gösteren bir harita var. Beyşehir Gölü'nü gezmeye karar verdiğinizde en az bir ay kendinize vakit ayırmanız lazım ve bu bir ayda bile bitiremezsiniz. Allah'tan şöyle bir özellik var. İşte kayak pisti var vesaire var, offroad pistleri var. Hepsi dönem dönem farklı dönemlerde oluyor. Yani burası on iki ay boyunca her mevsim gelinip tatil yapılabilecek bir yer arkadaşlar. Gölün etrafında olan sporlardan bazılarını söyleyeyim. Dağ yürüyüşü, gölde tekne ile gezme, tekne turları, offroad, bisiklet turları, dalma, yüzme gibi aktivitelerde bulunabilirsiniz. Aynı zamanda karavanla gezmeyi sevenler, kamp kurmayı sevenler, bungalov evlerde kalmayı seven insanlar için de oldukça yer, fazla yer barındıran Beyşehir Gölü'nü en kısa zamanda ziyaret edin arkadaşlar. Kendinize bolca vakit ayırdığınızda geldikten sonra gitmek istemeyeceğiniz Türkiye'deki ender yerlerden birisi olduğuna benim ikna olduğum gibi sizler de ikna olursunuz. Bugün benim şansıma hava çok yağmurluydu ve oldukça kapalı. Ama ben buna rağmen video çekimlerimi, tanıtım videomu hazırladım. Bugün sadece Beyşehir merkezinde olan Beyşehir'in oradaki parkın e, Sevgi Adası mı, Aşk Adası mı öyle bir ad verilen bir adanın tanıtımını yaptım. Ufak tefek resimlerle, küçük videolarla bugün sadece Beyşehir'in orasını çektim. Ee, burada plajı olan bir yer var. Oraya geldim. Yarın için oraya gidip çekim yapmak istemiştim. Fakat Temmuz'un birinde açılacağını söylediler. Bundan dolayı buradaki gezimi bugün Beyşehir merkezini çektikten sonra ara vereceğim. Buraya Temmuz ayının ortalarında gelip uzunca bir süre burada kalıp etraflıca videoları hazırlayıp sizlerle burayı paylaşacağım arkadaşlar. Şu an Aşk Adası mı, Sevgi Adası mı dedikleri yerin girişindeyiz. Burası konser alanı. Duyduğuma göre belediyenin sürekli olarak pandemiden önce sürekli konser verdiği meydanlardan birisiymiş. Burası Aşk Adası'nın köprüsünden adaya giriş yeri. Aşk Adası'nın her yeri güzel yeşilliklerle, çiçeklerle dolu. Aynı zamanda şimdi videoda göstereceğim onu da.
Gölde tekne turlarına katılabiliyorsunuz. Aşk Adası'nın girişinde bisiklet kiralayıp adanın etrafında gölün belirli bir kısımlarına gidebildiğiniz kadar bu görmüş olduğunuz deniz bisikletleriyle gidebiliyorsunuz. Burada e, benim şu an için saydığım beş tane iskele vardı. beş tane farklı bisiklet kiralayabileceğiniz işletme mevcut. Bu deniz bisikletleriyle gezmek de oldukça zevkli olacaktır muhtemelen. Çünkü şu an havanın soğuk ve yağmurlu olmasına rağmen birazdan onları da göreceksiniz. E, bisikletlere binip gezen çiftler, gezen aileler halen daha var. Aynı zamanda az önce nişanlanan bir arkadaş, bir çift burada fotoğraf çekimi yapıyordu. Olabildiğince onu videoya dahil etmek istemedim ama sanıyorum videonun belli bir kısmında gözükebilir. Onlara da buradan şimdiden mutluluklar diliyoruz. Burada tekne turlarına katılmak için tekneye giriş yeri. Ee, göl çok büyük. Gölün içinde adalar da mevcut. Buraya geldiğinizde muhakkak bu tekne turuna katılın. Ben e, daha sonra geldiğimde mutlaka katılacağım. Ve bunun için de ayrıyeten bir video çekip onu da ayrıyeten paylaşacağım arkadaşlar. Aşk Adası çok güzel peyzaja sahip. Yeşillendirmesi çok güzel olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi üzerimizde yazlık kıyafetler var. Ee, şu an hava çok soğuk. O yüzden burada vakit geçiremiyorum. Keşke üzerimde uzun kollu kıyafetler olsaydı. Ya da sezonluk kışlık tarzı. Burada bu mevsimde bile saatlerce oturup vakit geçirmek isteyebilirdim. Çünkü kuş sesleri, ördek sesleri o kadar güzel ki arkadaşlar. Rüzgarın sesi, gölün sesi. Yani kafa dinlenebilecek bir yer. Muhakkak buraya gelin. En azından bu Aşk Adası'na çıkıp en azından sıcak bir bardak çayınızı, bir kahvenizi için ve buranın güzelliğine bakıp birazcık ruhunuzu dinlendirin arkadaşlar. Şu an rüzgarın sesi video çekerken mikrofona o kadar rahatsız edici sesler veriyor ki bundan dolayı videonun sesini kısmak zorunda kaldım. Ve sizler de bu doğanın getirmiş olduğu huzuru, kuşların sesini duyamıyorsunuz. O yüzden gelin buraya. Buradaki atmosferi birebir kendiniz yaşayın. Birazdan gölün ortasına yuva yapmış kuşları, yavrularına bakarken küçük küçük videolarını çektim. Onları da göreceksiniz. Şuradaki videoya bakar mısınız? Göl resmen gökyüzüyle birleşmiş gibi arkadaşlar. Bu banka otur, ayaklarını duvara uzat, saatlerce burada burayı izle ve dinlen. Hani kameradan size ne kadar yansıyor bilmiyorum ama burada olmak inanılmaz huzur verici. Buna emin olabilirsiniz.
Şimdi yavaş yavaş Aşk Adası'ndan parka doğru geçiş yapalım. Biraz da o taraflarda küçük videolar çekip o az önce bahsettiğim kuşları yavrularını beslerken gölün ortasına sazların üzerine yapmış olduğu yuvaları göstereyim size. Tabii bunları yapmadan önce bir sekiz on tane slide çekme video, şöyle fotoğraf koydum. Fotoğraflardan da son bir kez o Aşk Adası'nın ön tarafına, park tarafına bir bakalım. Ondan sonra diğer videoları göstermeye başlayacağım arkadaşlar. Burada deniz bisikletlerini görüyorsunuz. Burada parkın yeşilliği harika. Belediye buraya ciddi anlamda özen göstermiş. Aşk Adası'nın köprüsü. Burada bir iskele gibi bir yer var. Ee, oranın olduğunu anlayamadım. Oraya da daha sonraki geldiğimde bir dakika gelişimde bakacağım. Gölün ucu bucağı yok arkadaşlar. Burada çok güzel e, çay bahçeleri var. Çaycılar ayrı ayrı. Bunlara gelip çayınızı alıp parkın içinde herhangi bir yerde oturup içebiliyorsunuz. Buradaki kuş yavrularını birazcık büyütmüş. Şimdi birazdan göstereceğim kuşun yavruları daha çok küçük. Hatta büyük ihtimalle tüyleri bile çıkmamış şuradaki. Şimdi yakınlaştıracağım ona kamerayı. Baksanıza gölün ortasında bildiğin yuva yapmışlar kendilerine. Burada yavrularını besliyorlar. Tabii kameradan bu çok iyi yansımıyor. Bunları çıplak gözle görmek inanılmaz zevk veriyor insan arkadaşlar. Şimdi bunun da kısa bir videosu gelecek. Yavrusunun yanından gidiyor. Bu da büyük ihtimalle eşi herhalde. Yavrularını besliyorlar burada. Burada videonun sesini artık kısmak istemedim. En azından kuşların sesini burada duyun diye. Rüzgarın sesi rahatsız ediyorsa da en azından bu kısımda rahatsız olun arkadaşlar. Çünkü kuşların sesi çok iyi.
Çoklu buralarda.
Bu kocaman bir parka hep bölüm bölüm park isimleri vermişler. Burası Vuslat Parkı. Parkın girişinde sağlı sollu işte şekerdir, mısırdır, çekirdektir, hediyelik eşyadır, dondurmadır vesaire satan yerler var. Çay bahçeleri, masa okeyleri, atlı karıncalar, çocuklar için oyun alanları. Çok güzel vakit geçirmesi için yerler yapmışlar arkadaşlar.
Çocuklarınızla geldiğinizde burada inanılmaz rahat bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Benimse burada en çok hoşuma giden şu çaycılar oldu arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Gelip buradan çayımı alıp çayımı da içtim arkadaşlar. Sizler de en kısa sürede buyurun gelin. Çayınızı, kahvenizi bu parkta, bu gölün içinde, etrafında için, keyfini yaşayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.